Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Uuu, shocking, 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 shocking. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte sınav haftasından iki gün çekiyorum. Woo! O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza hemen geçelim. Şimdi arkadaşlar, şimdi size güncel bir konumdan bahsetmek istiyorum. Şimdi bizim çok şükür bin şükür seni bana verene tövbe tövbe. Yarın İngilizce, İngilizce sınavımız var. Huu, çalıştım mı? Çalıştım. Ee, Perşembe günü de, yani ikinci gün olduğu için Perşembe günü de sosyal sınavım var. Çok mükemmel dereceyi değil mi? Huu, evet. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte bu videomda hem İngilizce hem de sosyal sınavına gireceğim. Ne kadar mükemmel dereceyi değil mi? Gerçi İngilizce sınavına bugün hazırlandığım için çekmem ama yarın eşek sudan gelinceye kadar sosyal sınavına çalışacağız arkadaşlar. Ama merak etmeyin, merak etmeyin, her şey bu devirde benim kontrolüm altında. Hafta sonu da bugün de falan filan çoğu sosyali hallettim. Yarın da birazcık bakacağım. Allah izin verirse Perşembe günü de tıpış tıpış, yani yarın değil ondan sonraki günde tıpış tıpış o sosyal sınavına gireceğiz. Yani ben gireceğim, siz de seyredersiniz artık, ne bileyim bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi ama ondan önce ben bütün derslerimi şu an bitirmiş bulunmaktayım. Ne yaptım? Şimdi size kısaca şunlardan bahsedeyim. Eve geldim. Damız gibi oturdum, yattım, uyudum, ettim falan. Dinlendim yani kısaca biraz. Ya bir de ben eve geldikten sonra banyoya girecektim. Pışık akşam oldu. Akşam ezanı okundu hatta. Neyse. Akşam yemeklerimizi falan da yedik. Yedim yani. Yedik, ettik, bittik. Sonra ıı, biraz sosyalciğimize baktım. Sağ olsun. Kanki olduk artık onunla da. Evet. Müzik sınavını da yaptım. Normalde bizim eskiden müzik sınavımız yoktu ya birinci dönem falan. Bu yeni hoca geldi. Müzik şey yaptırdı. Evet, ödev yarın aydı ve ben bugün yaptım. Ama ama no, bence yarın da olmayacak çünkü yarın deneme sınavımız var. <laughs> Yıkılış. Ama bakın ya, sen niye deneme sınavı koyarsın ki? Zaten zaten e, üçüncü ders İngilizce sınavı oluyor, olacakmışız. Sonra dördüncü ve beşinci ders sözel oturumunu yapacakmışız denemenin. Son, sonra öğlen yemeği. Sonra yemekten sonraki son iki derste de sayısal oturum yapacağız. Diyecek sözüm yok. Sözlerim bitti. Bir de sırf bu müzik şeyi için şöyle bir dosya aldım. Aldı yani babacığım sağ olsun. Şimdi de içine koyacağım. İşte öyle yani. Oradan annem de bana diyor ki e diyor ben de diyor şimdi diyor yürüyüşe giderim biraz. Yürüyüşe gideceğim birazdan müzik dinleyerek diyor. Et et havanı et dedim. Ben de bir haftalık tatil edeceğim o havayı dedim sana. Şu an bütün hayat mottom her şey bir haftalık o tatil üzerinden dönüyor <laughs> arkadaşlar.
Ben ve sınav. Ayrılmaz ikiliyizdir. Anlatamam. Anlatamam, yaşanır. Çok uyumluyuz birbirimize. Çok çok. Ya bir tane dedim ki ee, şöyle bir YouTube'dan dedim sosyale bir bakayım dedim. Hani ezber hani biraz şöyle bir bakayım falan. Videoya bir başlıyor, şöyle başlıyor. Evet, yazılarımız geldiği için mutluyuz değil mi? Falan yapıyor. He, çok mutluyuz dedim ben de. He, çok mutluyuz çok. Bak çok gülüyorum şu an. Kim mutlu olur yazılıdan? Böyle bir video giriş olur mu ya? Size çok travmatik bir anımı anlatmak istiyorum. Yeni yaşandı bu arada. Orijinal. Orijinalin orijinali. Sinemalarda falan diyormuşum. Yok yok yok. Şöyle arkadaşlar, sakın hiçbir hocaya güvenmeyin. Ya bize hoca dedi ki şuradan şuradan çıkacak dedi. Şuradan çıkmaz büyük ihtimal ama isterseniz şöyle bir göz gezdirirsiniz. Madem öyle diyorsun, ilk dört, ilk kırk puan, ilk kırk puanı sen neden o konudan yapıyorsun? Yine sinir oldum hocaya. Sakın arkadaşlar hocayı değil. Hayır bak, her şey anladım. Milli Eğitim Bakanlığı da öyle bir konu dağılımını sana göndermemiş. O yok demiş. Sen niye hala ısrarla onu yapıyorsun? Gıcık mıdır nedir ya? Ama jilet gibi yaptım bakın. Number one. Dırırırınt. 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 Eğer, eğer, eğer bunu Nalan unutmazsa ve bunu getirirse bana hatırlatıyorsunuz. Türkiye Cumhuriyet Bakanlığı'na gidip adımı Muzafferettin Götoğlu koydu, koyuyorum. Nokta. Çünkü o kadar eminim unutacak. Aslında yazıyor, ben de yani küçük küçük nota yazmıştım da oradan hatırladım. Siz de oraları çok boş verin. Öyle yani. Ay şimdi bir banyoya girelim kız, bir ferahlayalım. Öyle yani. Siz belki de şu an sınav olmuyorsunuz. Yok ya, o kadar da küçük izlemiyordur herhalde. Siz de kesin o zaman sınav oluyorsunuz. Zor iş zor. Vallahi bak. Büyümek var, büyümek. Ben her banyodan çıktığımda evrimleşiyorum bakın. Bayağı evrimleşiyorum. Ve size ne diyeceğim? Benim saçlarım hem hayata karşı hem de bana karşı, bana karşı bir garezi olduğunu düşünüyorum. Benim saçlarımı sizin bu şekilde banyodan çıkar çıkmaz ilk yapacağımız şey giyinmek değil. Saçlarımı taramak. Çünkü neden? Nedeni var. Benim saçlarım kuruyunca taranmıyor. Yani taranıyor ama hani aslan yelesinden daha kabarık. Şöyle bir şey oluyor ve hani aslan görse beni, beni aslan görse aslanların lideri seçecek. O kadar bir kürk gibi oluyor, anladınız mı? O yüzden biz de hemen banyodan sonra oh tarıyorum. Ve ben sadece banyodan banyoya saçlarımı tarayabiliyorum. Çünkü dediğim gibi benim saçlarım çok kabaran bir saç.
Ve biz bunun sosyal saç deneyi yaptık. Bak şurada bir sarı saç var değil mi? Yolup atmak istiyorum. Hiçbir şekilde açılmıyor. Ve ölmüş. Ben bu saçı öldürdüm. Ama işte şurada bakın, kesersem anlaşılır ve bunun daha devamı var arkada. Ne demek istediğimi, saçını sarı yapıp sonra öldürenler beni gayet iyi anlayacak. <laughs> Bu bir daha sarı saça tövbe ettim yani. Harbi tövbe ettim. Ben ilk böyle saçımı ilkokuldayken yapmıştım. Evet. Ve benim kafama kim sokmuştu bu fikri biliyor musunuz? Babam. Gittik babamla. Saçlarımı sarı yaptı. Sarı değil, mordu benim ilk yaptığım, ilk yaptırdığım renk. Normalde yine boyayabiliyorum ama kim üşeniyor bir tahmin edin. O yüzden sıkıntılı yani. Ha biz bir saç sosyal deneyi yaptık arkadaşlar. Benim saçlarımı güneşe koyduk. Daha iki saniye geçmedi. iki saniye geçti. iki saniye falan maksimum geçmişti. Nasıl oldu biliyor musunuz? Büyüdü, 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 kabardı, kabardı. Ne diyebilirim ki? Saçım benden psikopat. Benden daha psikopat. O yüzden, o yüzden saç konusu ay, sıkıntılı. Evet, şimdi bakın giyindim, hallettim. Hallolduk. Şimdi şöyle küçük, küçükümsü bir bakım yapalım. Aynen. Birazcık bir bakım yapalım. Saçlarımı da buraya tutturdum. Şimdi ne sürelim bu sefer? Bunu seçtim, bunu sürelim. İlk güzelce temizleme jeliyle temizliyoruz. Çünkü arkadaşlar yakın bir tarihte büyük ihtimalle kara on günü serüvenimiz başlıyor. Bakın şurada benim bir sivilcem var değil mi? Bu buradaydı. Şurada, şurada bir şey şuradaydı. Sonra ben onu yok ettim. Hunharca sıkmadım, merak etmeyin. Ama yok ettim. Anlatacağım şimdi bir saniye. Dörlendim. Beyazladım kız. Ha bakın şurada bir yerde çıkmıştı. Tamam, ben onu sivilce kremimle falan hallettim. iki santimetre ötesinde bu sefer yine çıktı. O zaman niye yok oldun? Niye yok oldun? Madem çıkacaktı niye geri şey oldun, yok oldun, sonra geri püskürttün? Nemlendirici. Şimdi sanırım benim sadece saçlarım değil, cildim de psikopat. Hani yine niye çıkıyorsun ya orada yine aynı. Ve şimdi ben kara on güne giriyorum arkadaşlar. Kara on güne girdiğim için cilt bakımlarımıza önem veriyoruz. Ben zaten cilt bakımlarıma çok önem veren biriyim. Hiç hiç üşenmem. Arada üşen, üşeniyorum. Tamam, üşeniyorum. Buradan bana şimdi sövmeyin. Gerçi kim kaç izlenecek, sanki çok izlenecekmiş gibi de neyse. Olur öyle şeyler.
Benim aşkım, bebeğim, kuzum, çiçeğim, sivilce kremim bitiyor. Ama çok bolluk, bereketlik içeren bir ürünmüş. Vallahi bayağı kullandım. Ama hala da beni bence idare edecek. Beni bence yaza kadar falan ilkbaharı kesin atlatırım ben bununla. Bir de ben şöyle bir şey sürüyorum. Şuradaki yağ bezesini yok etmek için. Ee, birkaç gündür sürüyorum biliyor musunuz? altı gün, bugün altıncı günüm. altıncı kere süreceğim yani. Yok, abartmayalım. Ama yok, evet altıncı gün, altıncı kere falan sürüyorum. beşti, beşti pardon. beşinci kere sürüyorum. Faydasını gördüm mü? Daha görmedim. Ben bunu önce şuradanla yok etmeye kalktım. Annem dedi büyür o, bir daha yapma falan. Ben dedim çözüm. Çözüm bu. Deniyoruz ama boş. Boş. Neyse, bugünkü cilt bakımlarımızı da bitirmiş bulunmaktayız. Bir de ben eskiden geçiş yapıyormuşum. Şimdi bir geçiş yapalım mı sizlerle birlikte? Hazır mısınız? Normalde bunun pijama giyerdim ama video çektiğim için biraz özenelim. Hazır mısınız? Ben bundan iki üç yıl önce falan geçiş yapıyordum. Yapıyoruz. Şimdi elimi şıklatacağım ve üzerim değişmiş bir şekilde olacak. Tabii bunu yapabilirsek. Hazır mısınız? üç, iki, bir yapıyorum. Evet. Geçişimizi inşallah yapmışımdır. Giyindim. Giyindim. Gördüğünüz üzere giyindim. Şimdi biliyorsunuz ki bugün İngilizce yazılım vardı. Çok şükür yazılıyı da hallettik ama yarın sosyal yazılısı var arkadaşlar. Oo. Şu anki biliyorsunuz ki bütün hayat mottom ayrıca bir haftalık tatil üzerinden dönüyor. Ama daha kısa süreliğine döneceği için, yani daha kısa süreliğine dönerse şu anki hayat mottom cuma, e, cuma akşamı, cumartesi, pazar, hafta sonu üzerinden dönüyor. Tatil. Tüt, tüt. Bu yüzden aşırı mutlu ve heyecanlıyız. Kral Şakir. O sırada Kral Şakir ve ben. Arkadaşlar gün bitti. <laughs> Gün bitti. Biz oldu bitti. Biz perşembe gününe geçtik falan filan. Bayağı şey oldu. Şimdi bu süre zarfında birkaç gelişmeler de oldu. Ben böyle alerji bir şey <laughs> oldum yine. Bu alerji beni salmıyor. Neyse, öyle olduğu için bir değişiz yani. Ne hastayız ne hasta değiliz. Anladınız mı? Bir de ben şu parmağım e, incittim. <laughs> Çok büyük bir başarı ama buradaki parmağımı incittim. Bildiğiniz anlamda incittim.
Zaten bir- böyle ne oldu biliyor musunuz? Ben böyle kızlar tuvalette kapıyı kapatıyordum. Tam kapıyı kapatırken parmağım mı döndü <laughs> ben de bilmiyorum. Orada bir cart curt girdi ba- bana. Yani hiç iyi olmadı o konuda. Hiç iyi olmadı hem de. Ve hala da sabah oldu sekiz buçuk gibi. Saat beş buçuk hala acıyor. Hala acıyor yani. Neyse, kırılmadığına dua edelim. Çok şükür, çok şükür. Videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atıp kanalımıza hala ama hala abone değilseniz aşağıdan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videolarımıza kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.